Ya Yorgo şimdi fark ettim. Ben sana yıllardır psikopos Yorgo diyerek haksızlık ediyormuşum meğerse.
Ha şunu bileydin.
Sana pis boğaz Yorgo demeliymişim.
Ya ne var bunda İhsan? Alt tarafı yemekten önce birkaç lokma bir şey atıştırayım dedim.
Ye canım ye. Hiçbir sakıncası yok. Öğle yemeğinden sonra da seninle kebapçıya gidelim. E bilirsin öğle yemeği insanı acıktırır değil mi?
Ama İhsan. Ne yapayım? Ayrı atıştırmayı seviyorum. Suç mu ya?
Hayır suç değil Yorgo. Eğer suç olsaydı sırf senin için idam cezasını geri getirirlerdi be.
Aa, bıktım senin şu yemek yemem ve göbeğimle ilgili yersiz esprilerinden İhsan. Tövbe tövbe ya Rabbim. Neye bakıyorsun sen öyle? Şu köşe başında yeni açılan pizzacının menüsüne mi?
Hayır pek sevgili pis boğaz komşum Yorgo Aburcuburidis. Gazete bu gazete bak gazete bak bak bak.
İnanır mısın son günlerde hiç gazeteyle ilgilenmez oldum.
Çok haklısın. Sindirimi zor değil mi?
Her sayfasında saçma sapan haberler. Hep felaket, hep cinayet yahu. İnsanın moralini bozuyor. İnanır mısın okuyunca iştahım kapanıyor. Sabah kahvaltısıyla öğle yemeği arasında boğazımdan bir lokma geçmiyor ya.
Vah vah vah. Yahu sen bu iştahsızlıkla öğle yemeğini de geçiştiriyorsundur. Hava kararmadan kalkıyorsundur sofradan.
Ya yetti ama İhsan. Taktın yememe ha. Sanki aklım fikrim hep yemekteymiş gibi. Ne okuyorsun sen gazetede?
Borsa haberlerini.
Bursa mı? Yeni bir İskenderci mi açılmış?
Borsa, borsa. Kardeş hayret bir şey ya. Bunalttın adamı ya. Borsa. Ne bursası? Aklın fikrin İskender kebapta. Borsa. Hisselerim yükselmiş mi ona bakıyorum.
Ya İhsan, ben şu borsaya yatırım yapmak istiyorum. Kenarda bir 5 milyarım var. Sence ne alayım?
Lahmacun.
Dalga geçmeyi bırak İhsan. Ben çok ciddiyim. Sen bugünlerde borsadan bayağı iyi para kaldırdın değil mi ha? Bu hangi hisseyi alacağını nereden biliyorsun?
Çünkü bende sıradan insanlarda olmayan ekstra bir duyu var.
O ne ya?
Ya şimdi normal insanlarda 5 duyu yok mu? Görme, işitme, duyma. 4, 5. Bende bir de 6. bir tane var. Yatırım yapma duyusu.
Çok ilginç.
Bende ekstradan bir duyu olması değil mi?
Hayır. 5 duyuyu sayamıyor olman. <laughs>
Aa, çok komik. Hiç kıskanma Yorgo Efendi, hiç kıskanma. Ben vizyon sahibi adamım. Seninle aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben yeşil bir alan gördüğüm zaman oraya otopark yapmayı düşünürüm, sen mangal yapmayı.
Yetti ama İhsan be. Ben gidiyorum. Ama şunu bilmeni isterim. Yemek yememle ilgili yaptığın seviyesiz esprilere cevap vermiyorsam tek sebebi ağzım doluyken konuşmanın saygısızlık olduğunu düşündüğümden. Heh.
Bu yemekten kalkamadığı için kendi cenazesine geç kalacak be. Hayret bir şey.
Kimdi o demin gelen İhsan? Ah, Yorgo'ymuş. İhsan, Yorgo'yu yine göbeğiyle ilgili espriler yapıp kızdırmamışsındır inşallah.
Ben insaf. Sevinç, benim böyle bir şey yaptığım ne zaman görülmüş? Gelen Yorgo'ysa kapının pervazını iyice yağlayacaksın, abanıp içeri çekeceksin. Başka türlü girmez o. <laughs> Ne adamım ya.
Ah, hoş geldin, bu ne sürpriz.
Hoş bulduk Sevinç Hanım. Özlettirdiniz valla.
Haklısın, uzun zamandır fırsat bulup bir araya gelemedik ama sizi unuttuk sanma. Hep aklımızdasın. Eşin Yelda Hanım nasıllar?
Sağ olun. Yeliz gayet iyi.
Ah, doğru ya Yeliz. Gir içeri Cemil.
Cemal.
Ah, <laughs> doğru ya Cemal.
Vay barcılar kralı Cemal, hoş geldin. Otur otur şöyle gel. Nasılsın? Hangi rüzgar attı böyle?
Vallahi İhsan Bey, siz hep dersiniz ya bir derdin olursa çekinme gel söyle diye. İşte bir derdim var.
Yapma ya.
Hı hı.
Oğlun Müjdat'la ilgili değildir inşallah.
Müjdat değil efendim. Müjgan.
Vallahi mı? Senin derdin bayağı büyük ya.
Bir şey içer misin?
Vallahi varsa bir Geronimo alırım.
Daha önce hiç hazırlamadım. Nasıl bir şey bu jandarma?
Çok basit. Safarinin üstüne biraz portakal suyu ekliyorsunuz. Birazcık Hindistan cevizi likörü, birazcık drambuyu ekleyip shaker'da buzla çalkalıyorsunuz. Sonra biraz grenadin, birazcık da sulandırılmış çuraçao ekleyip mevsim meyveleriyle de bir güzel süsledikten sonra servis yapıyorsunuz. Hepsi bu.
Ben en iyisi sana bir Türk kahvesi yapayım.
Çok makbule geçer.
Cemal anlat bakalım neymiş bu derdin?
Vallahi İhsan Bey, iş yeriyle ilgili birkaç ufak tefek problemim var. Düşündüm, taşındım, bu konuda fikir danışabileceğim sizden daha uygun birini bulamadım.
Aman Cemal, şımartıyorsun beni, durma devam et.
Doğruya doğru. Siz finans konusunda bir dehasınız İhsan Bey.
Ne yapma Cemal, o kadar da değil. Deha kelimesi biraz haddini aşan bir tanımlama oldu. Dahi diyelim.
Deha, dahi, fenomen, bunların hepsi sizi ayrı ayrı tanımlıyor İhsan Bey.
E bundan şikayet etmenin de bir anlamı yok. İnsanlar beni böyle tanımlamaya devam edecekler. Söyle bakalım bu İhsan Yıldırım Pınar'ından, menbaından ne şekilde faydalanmak istiyorsun?
Size şunu sormak istiyorum İhsan Bey. Acaba sizden borç istemenin en uygun yolu nedir?
Uykudayken istemek. Çünkü ancak rüyanda borç alabilirsin benden. <laughs> Hadi Cemal güle güle canım, çıkarken kapıyı kapamayı unutma.
İhsan Bey, İhsan Bey gözünüzü seveyim yardım edin. Barda işler kesat, biraz para bulup birkaç atraksiyon yapmazsam battım demektir.
Peki sen ne gibi attribusyonlar yapmayı düşünüyorsun?
Acayip fikirlerim var İhsan Bey. Bir kere şu tuvaletteki suyu mavi yapan katakulli var ya, işte ondan alacağım. Yeni masa örtüleri, yeni bardaklar ve en önemlisi de hafta sonları lig maçlarını yayınlamak için dev bir radyo.
Radyo.
Evet.
Çok güzel fikir.
Evet.
Almışken kaset çalarlısından al. Golleri kaydeder, geri sarıp tekrar tekrar dinletirsin, süper olur vallahi.
Bu fikir sizi pek açmadı anlaşılan.
Cemal. Bak, barı değiştirme fikri güzel bir fikir. Yani yeni bir tarz, yeni bir hava yaratmak lazım. Fransızların şey dediği, ambulans.
Ambiyans demek istediniz herhalde.
Evet. Ama ben Fransız aksanıyla söyledim. Şimdi senin yapman gereken şey, barda insanlara evde görmeye hasret kaldıkları şeyi göstermek.
Neymiş o İhsan Bey?
Baldır bacak.
Saçmalamayın İhsan Bey. Hayatta hiç kimse bana iç çamaşırıyla içki servisi yaptıramaz.
Millet ne yapsın senin baldırını bacağını kardeşim? Ben garson kızlardan söz ediyorum. Ben mayodan söz ediyorum. File çoraplardan söz ediyorum. Tavşan kulaklardan söz ediyorum. Pompon kuyruklardan söz ediyorum. Getiriyorsun onları bara, salıyorsun piyasaya Cemal'in tavşanları diye.
Tavşan kız olayı.
Aynen.
Ya yok İhsan Bey, ben bunu yaparsam benim bar şey olur.
Cennet olur.
Aynen.
Evet.
Evet, aynen dediğinizi yapmalıyım. Tek ihtiyacım olan şey biraz para.
Hepsi bu.
Taş çatlasa 5 milyar.
Fazla bile gelir.
Sizden borç alırım.
Mümkün değil.
O zaman şöyle yapalım. Siz bana o parayı borç vermeyin. Siz bana o parayı verin, bara ortak olun.
Olmaz olmaz. 5 milyar bir para ortak olmak için çok az bir para. Ben seni kazıklamak istemem.
Tamam, o zaman 50 milyar verin.
<laughs> Cemal, Cemal, Cemal. Bu işler böyle yürümüyor Cemal'cim. Bak, fikir benden, gidip sana para verecek bir salak, pardon, ortak bulmak senden.
Her şey için teşekkür ederim İhsan Bey. Ben hemen gidip kendime bir salak ortak bulayım.
Ha. Kolay gelsin. Bir an önce git bul, dükkanlar kapanmadan ha canım.
Teşekkür ederim. İyi günler İhsan Bey.
İyi günler canım, kolay gelsin. Hayret bir şey ya.
Aa, ne oldu? Gitti mi Cemal?
Gitti gitti. Yazık, işleri bozulmuş çocuğun. Borç para istemeye geldi. İyi çocuktur Cemal, çok severim ben ya.
Ne oldu, borç verdin mi?
Ne vereceğim ya? Gitsin layığını bulsun zıbıdı.
İhsan, Cemal bizim dostumuz.
Ya Cemal'i ben de severim ama ben mi söyledim ona git bar aç diye? Sevinç, ben hayatta insanın keyfine bağlı işlere para yatırmam.
Peki kuru temizleme nasıl bir iş oluyor?
Çok sağlam bir iş oluyor. Çünkü pislik kainatta sabittir. Bu matematikteki P sayısı gibi.
Pi sayısı demek istedin herhalde.
O başka bir sayı. Bak Sevinç, Yüce Rabbim biz kuru temizlemeci kullarına rızkını gani gani vermiş. Kışın kar vermiş, buz vermiş, baharda yağmur vermiş, çamur vermiş, yazın pas vermiş, toz vermiş, sonra sonbahar vermiş. Gitsin insanlar pisletecek yeni giysiler alsın diye. Değil mi? Ne zaman Yüce Rabbimin benim için yaptıklarını düşünsem gözlerime yaşlar dolar.
Emin ol İhsan, o da ne zaman seni düşünse onun da gözlerine yaşlar doluyordur.
Bizimkisi öyle karşılıklı bir sevgi işte.
İhsan, madem Cemal'in barı iş yapmıyor, senin de yardımcı olmaya niyetin yok. Bari bu hafta sonu gidip orada bir şeyler içelim. En azından böyle bir katkımız olur.
Yanlışım var Sevinç. Yapılabilecek en az katkı hiçbir şey yapmamaktır.
İhsan.
Tamam tamam. Gideriz senin hatırın için. Bir sen bir ben olacağız o koskoca barda. Hiç kimse olmayacak. Sıkıntıdan patlayacağız. Ya ben sıkıntıdan patlamak istesem burada evde seninle otururum. Allah! Ne vuruyorsun ha? Ne oldu be?